Gözlerimin pınarları sen olursan.
Yani elimizden geldiği kadar hem yükümlü olsun hem e, devletimize bir katkı olsun diye elimizden geldiği kadar hayvan yetiştirmeye çalışıyoruz.
Olsun diye. Vay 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 vay. Peki sen fazla görmedim. Geldi. Bu ne kadarlık?
İki yaşında.
İki yaşında bu da. Maşallah. yüz otuz yüz kırk civarında vardır. Bak eşin mi? O sana bakıyor mu? Ömer bakıyor mu sana? İkinciyi açıklayıp ödülünü takdim edip bir o şekilde mi ilerleyelim? Peki. Oy birliğiyle de buna... on altı teke yarışmamızın üçüncüsü on altı numarayla Reşat Çelik oluyor alkışlarla.
Yarışmada birinci olduk. Mutluyuz. Sevinçliyiz.
beş numarayla Honamlı Teke yarışmamızın ikincisi. Yine ödülümüzün bir parçasını da yine takdim ediyorlar. Barındıran tekelerimiz, Burdur Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Ömer Faruk Gündüz'e ödül takdimini de buyurun lütfen.
Anadolu Merinos yetiştiriyoruz. Damızlık şeklinde Fethiye, Antalya, Afyon, İzmir ve Balıkesir şeklinde damızlık çalışıyoruz. Ee, elimizden geldiğince herkesi en iyi şekilde yetiştirip en iyi şekilde damızlıklarını satıyoruz.
Sıhhat yerinde. Sen yarışmaya ilk kez katılıyorsun.
Ben doğma büyüme ki hayvanların içindeyim diyebilirim size yani. Birinci olmak da değil de hani bu duyguyu yaşamak istedik biz, hani bu heyecanı yaşamak istedik öyle.
Bu güzeller güzelini LÖSEV yararına, lösemili çocuklar yararına açık arttırmaya çıkarıyor. Yararına on üç bin dedik şimdi. on beş bin geldi buradan.